Anne İşleri YouTube örgü kanalımdan hepinize sevgi selamlar. Yine çok güzel, çok şık bir modelle beraberiz. İster yelek, ister şal, ister bebek örgüleri. Ne isterseniz örün. Gerçekten çok güzel bir örnek gördüğünüz gibi. Yine Instagram'da çok istek alan bir modeldi. Şöyle baktığınızda detayına bakın arkadaşlar. Minik minik gül kabarcıkları gibi sanki bana öyle hissettirdi. Size nasıl hissettirdi bilmiyorum. Ama çok güzel bir model. Her iplerin güzel örgüsü olabilecek bir model. Kalın şişlerle delik delik duruyor. Yazlık örgü olabilir. İnce iplerle ve kalın şişlerle. Bu ipim de arkadaşlar Kartopu Aksoft'un biraz bebek yünden az kalın bir ip. Onunla ördüm ve 5 numara şişle ördüm. Şimdi yine aynı ipin şöyle mavi rengiyle çalışacağım. Lila rengi de diyebiliriz buna. 4 numara şiş ve bebek yünden az kalın, orta kalın bir ip. Kağıdı olmadığı için şu an söyleyemeyeceğim ama bebek yünden biraz kalın. Bebek yünleriyle de aynı şekilde örebilirsiniz. Burada zaten illaki ne örerseniz örün. Modeli belirlemek için küçük bir parça lütfen örün. Hem elinizi modele alıştırın hem de çok güzel örgüler elde edin. Şimdi detaylı bir şekilde sizlere modeli anlatacağım. Çok basit dediğim gibi şöyle ilmek başlangıcı için klasik başlama yöntemiyle ilmeklerimi atıp geliyorum. Örneği kurarken 4 ilmek ve katlarını hesaplayabilirsiniz. 3 modele bir de araya düz olacak 4 ilmek. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ve şöyle 20 ilmek yapalım. 20, 21, 22, 23, 24. Şöyle 25 ilmek attım ve hemen başlayacağım. İki sıra şöyle bir gidelim gelelim düz olarak. Düz örgü olarak örüyorum. Başlangıç haroşası gibi dursun burası. Modele başlamadan emeğe saygıdan kanalıma abone olabilir, aşağıya bir beğeni ve bir kalp bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bir sırada ters gidiyorum. Hemen örneği kurmaya başlayalım. Örneğimizi lastik üzerine kurabilirsiniz, haroşa üzerine kurabilirsiniz. Nasıl isterseniz düz de başlayınca da yuvarlanmıyor. Düz de hemen de başlayabilirsiniz. Kenar ilmeği olarak şöyle iki ilmeği örüyorum. 2 ilmeğin, şöyle iki ilmeğin arkadaşlar arkasından batıyoruz. Boşluğa bakın. Boşluğa batıyoruz. İlmeğimizi çekiyoruz. Bir tane doluyorum ve tekrar aynı şekilde boşluğa batıp çekiyorum. 2 ilmeğin içinden batarak arkadaki ilmeği de alıyoruz ve 3 ilmek yapıyoruz. İçinden örüyoruz. Bıraktık ve burada bakın şu doladığımız ilmekleri görüyor musunuz? Ana ilmekleri değil, doladığımız ilmekleri şöyle tutuyoruz. İki ana ilmeğin üzerinden atıyoruz.
Şişimizden bırakmadan içinden bir ilmek çıkartıp burayı tekrar 3 ilmeğe döndürüyoruz. Bu gül gibi olan görüntüyü burası veriyor. Bir tane düz örüyoruz. Arada bir düzümüz olacak çünkü güllerin yeri değişecek. Şimdi tekrar aynısını gösteriyorum arkadaşlar. 2 ilmek yine bakın 2 ilmeğin gerisinden boşluğa batıyoruz. Çektik ve uzatıyoruz. Bu uzatma da önemli arkadaşlar. Bir tane doluyoruz. Tekrar batıyoruz. Çekiyoruz. Ve bu iki ilmeğin içinden girerek arkadaki ilmeği de içine alarak 1, 2, 3 ilmek olacak şekilde örüyoruz. Bıraktık. Yine bakın şu iki tane ilmeği doladığımız ilmekler, ana ilmekler değil, doladığımız ipleri üzerinden geçiriyoruz. Bırakmadan içinden bir kez daha örüyoruz ve bırakıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Tekrar gösteriyorum. Yine boşluktan batıyorum. Çektim, doladım. Bir daha batıyorum. Çektim. 3 tane ilmek oldu. 2 ilmek ve bir gerisindeki ilmeğin içinden örüp bırakıyorum ve şu doladığım ilmekleri 2 ilmeğin üzerinden atıyoruz ve içinden tekrar örüyoruz. Sonra bırakıyoruz. Bir tane düz. 2 ilmeğin gerisinden bat, çek, dola, bat, çek. 2 ilmeğe ve sonrasındaki ilmeğe birlikte ör, bırak. Bu doladığımız ilmekleri üzerinden atıyoruz. Ama şişimizden bırakmadan içinden bir ilmek örüyoruz ve 3 tane ilmeğe dönüştürüyoruz burayı. Ve bıraktık. Bir tane düz. Bir tane daha yapıyorum. 1, 2, 3. Bakın 3 ilmek ettim. İçerisinden batıyorum. 3 ilmeğin içinden alıyoruz. Bırakıyoruz. Gerideki 2 ilmeği şöyle alıp üzerinden atıyoruz. Bırakmadan içinden bir kez daha örüyoruz. Bir tane düz ve bir kenar ilmeğimiz. Örgünün tersinde sadece ters olarak bütün ilmekleri tek tek örüyoruz.
Örgünün düz yönündeyiz. Çok tatlı tombik tombik durdular. Şimdi burada şu gördüğünüz araya bir tane bırakmıştık ya düz ilmek. Bu düz ilmek tam gülün ortasındaki şu 3 ilmek var. Bakın şurada 3 ilmek var ya. Bunun ortasındaki tek ilmek o düz ilmek olacak şekilde ayarlayacağız. Bu düz olunca geriye 3 ilmek olması gerekiyor. Burayı örelim başı. Başta yapmayalım. Kenar, çünkü kenar koduğumuzda örmeyelim. Şöyle 3, tam ortadakini de örelim. 4. Kenarda olmasın ki kenarımız düzgün olsun diye. Bakın şimdi tam bu ortadaki düz ilmek iki ilmeğin ikincisi olacak şekilde ayarlıyoruz ve gerisinden batıyoruz. Bakın bu düz ilmeğin gerisinden batıyoruz. Çektik, doladık 2, çektik 3, 2 ilmeği ve gerisindeki ilmeği birlikte ördük, bıraktık, üzerinden attık ve tekrar içinden ilmek çıkarttık. Tekrar 3 ilmek oldu. Bakın bu tam ortadaki ilmeğimizi düz örüyoruz. Yine aynı işlemleri yapıyorum. Aradan battım, çektim. 1, 2, 3, 2, 3 ilmeği birlikte örüyorum. Bıraktım ve üzerinden 2 ilmeği atıyorum. Ve bir tane ilmek daha örüyorum. Bir düz. Çok basit değil mi arkadaşlar? Bakın ilmeğimizi çektik, doladık. Bir tane daha çektik. 2 ilmek ve arkadaki ilmekten birlikte üçünü ör. Bıraktık. Hemen şu doladığımız ilmekleri ana ilmeklerin üzerinden atıyoruz ve bırakmadan bir ilmek daha örüyoruz. Bu kadar. Model bu kadar. Bir tane düz. Tekrar yapıyorum. 1, 2, 3. 3 ilmeği ör. Bırak. 2 ilmeği üzerinden at. Bir düz. Bırak. Bir tane düz örüyorum. Yine kenara 3 tane kenar ilmeği yapmış olalım. Örgünün tersinde ilmekleri ters olarak örüyoruz. Üçüncü kez aynı örneği yapacağız ve birazcık hızlı geçeceğim. Şöyle. Zaten aslında şu an anlaşıldı. Yapacağımız belli. Bakın yerleri değişerek. Tam gülün ortasındakini bir düze denk getireceğiz. Bakın şöyle bir düze denk getireceğiz. Baştan ayarlarken ona göre ayarlayacağız. Ne yapacağız şimdi? Başta gülümüz olmadığına göre arkadaşlar bakın şu düz ilmek, bir önceki düz ilmeği yanından batacak şekilde ayarlıyoruz ilk başlangıcımızda. Hemen oraya kadar örüyorum. 2 ilmek.
Ve bakın tam bu düz ilmek ortada olacak. Gülün ortasındaki düz olacak. Yani bize ne lazım burada? 3 ilmek lazım. 3 ilmeğin önündeki 2 ilmeği düzün yandan batacak şekilde batıyorum. 1, 2, 3. Hemen 2 ilmek ve gerideki ilmeği birlikte örüyorum. Bıraktım. 2 ilmeği üzerinden atıyorum ve bir ilmek daha çıkartıyorum. Bir düz. Tekrar yapıyorum aynı işlemi. 1, 2, 3. İlmekleri birlikte örüyorum. Bıraktım. Üzerinden atıp ilmeğimizi örüyoruz. Bir düz. Tekrar yapıyorum. 1, 2, 3. İçinden bat, ör ve üzerinden at. Bir düz. 3 ilmeğe dönüştürüyoruz burayı. Buraya da bir düz yapıyoruz. Yine bakın. Örnek bu kadar arkadaşlar. Bunun yerini değiştire değiştire yapmaya devam ediyoruz. Ve bu çok cici, çok güzel örnek ortaya çıkıyor. Bakın sona da denk geldi. Bir tane hemen buraya yapıyoruz. Çünkü bakın ilk başta da varmış. Bir sırada denk gelirken bir sırada denk gelmiyor. Çünkü dediğim gibi yerleri kayıyor. Yerleri kaydığı için de hemen örgünün tersini öreyim. Modeli bir kez daha sizlerle bakıp bitirelim. Evet, bir model hem bu kadar kolay hem bu kadar güzel. Ne kadar tatlı oldu görüyor musunuz? Şöyle getireyim. Beğendiniz mi? Hadi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu güzel örnekler arkadaşlar sizlerin isteği doğrultusunda sizler için çalışıyorum. Benim elime emeğime sağlık. Yapın siz elinize emeğinize sağlık olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.